Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir programsız ekran kaydediciyi göstereceğim. Bu bir yani programsız ekran kaydedicidir. Nasıl programsız? Mesela şöyle, mesela normalde Google'dan işte bir yerlerden programlı bir şey indirirsiniz. Mesela kaydedici. Ama bu indirmenize gerek yok. Ama sadece bir yerde indirmeniz gerekli. O da kurulumunu indirmeniz lazım. Şimdi ilk öncelikle internetinize giriyorsunuz. Ve buradan ekran kaydedici yazdıktan sonra basıyorsunuz. Düz ekran kaydedici yazıyorsunuz. Ve buradan ücretsiz ekran kaydedici, web tabanlı ekran kaydediciye basıyorsunuz. Ve buradan kaydetmeye bastıktan sonra size bir şey indirecek. Bu şey şudur. Size şuradan göstereyim. Normal bu gördüğünüz bu kurulumu indirecek. Kurulumunu indirdikten sonra kaydetmeye başla diyorsunuz ve önünüze şöyle bir böyle bir şey gelecek. İşte res, tam ekran, gölge, mikrofon ve falan bir şey gelecek önünüze. Buradan RC bastığınızda 3, 2, 1 diyor ve sizi kaydediyor. Yani ekranınızı kaydediyor. Burada ise tam ekran, yani işte monitörünüzün hepsini kaplıyor. İstediğiniz mesela bölge nasıl oluyor? Bölge mesela istediğiniz bir bölgeyi seçiyorsunuz ve oradakini tek kaydediyor. Mikrofon, ben mikrofondan konuştuğum için istediğiniz mesela burada şey de var. Mesela sistem sesi diyor. Mikrofon diyor. Sistem sesi ve mikrofon diyor. Sistem sesi nedir? Sistem sesi şöyledir. Mesela bir video izleyeceksiniz. Mesela bir tepki videosunu izleyeceksiniz ve onun da sesini alacaksınız. Mesela onun sesini almak istiyorsanız sistem sesi ve mikrofon diyorsunuz. Bir de kendiniz de konuştuğunuz sıra sistem sesi mikrofon diyorsunuz. Burada web kamerası diyorsunuz. Web kameranız olursa işte web kameradan çekiyorsunuz. Buraya da bastıktan sonra bu çarpı normalde bu artı olması lazım ya da bir şey olmaması lazım. Buradan bu fazla önemli değil. Sonra ne oluyor?
Sonra şöyle karşınıza mesela kaydettiğiniz video varsa işte o çıkacak. Ondan sonra işte kaydet var. Paylaş falan böyle yanda işte sağ altta 3 tane şey var. İşte kaydet, işte ondan sonra paylaş falan bir şey var. Siz kaydete bastıktan sonra oradan farklı kaydete basıyorsunuz ve klasörde aç diyorsunuz. Şimdi bu kendi klasöründe açıyor. Siz bunu kopyalıyorsunuz ve istediğiniz klasörde boş olan, dolu olsun, oraya yapıştırdıktan sonra orada mesela YouTube'a mı yükleyeceksiniz? İşte yapıştırdığınız yerden dosyayı açıyorsunuz ve YouTube'a yüklüyorsunuz. Bugünlük bu kadardı. Bu ekran kaydedici mesela benim gibi şimdi ben bunu da kullanıyorum. Mesela buraya bastığınızda durduruyor. Buraya bastığınızda yine durduruyor. Burada duraklatıyor. Burada durduruyor. Burada bir şeyler var. Mesela burada yazıyor. Mesela bir şey mi yazmak istiyorsunuz? Bir şeyler yazıyor. Bu durdurda galiba bu F'ler var. Bu ayarlardan şey yapıyorsunuz. Mesela F9, F, mesela F9 duraklatıyor. F10 tam durduruyor falan. Böyle şeyler oluyor. Bugünlük bu kadardı. Gördüğünüz gibi. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum.